Çalıştım ben. Süper Lig'de iki tane şampiyonluğu olan bir kişiyim. Buraya gelmemdeki sebep de inşallah Boluspor'u iyi seviyede, iyi yerlere getirmek için buradayım. Sizlerden sorularınızı bekliyorum.
Hangi takımlarda?
Trabzon'da çalıştım, Bursa'da çalıştım, Başakşehir'de çalıştım daha evvelden. Akhisar'da çalıştım. Dinamo Batum'da çalıştım. Red Star'da çalıştım, Kızılyıldız'da.
Süreç nasıl gidiyor hocam transferler?
Valla transfer sürecimiz,
Geldiğiniz günden beri neler yaptınız? Sportif direktörü.
valla biliyorsunuz bayağı bir oyuncumuz eksikti. Bunlarla ilgili çalışma yaptık. Sağ olsun başkanımız ve Erdal Bey ve Mustafa Yüksel transfer konusunda bize tam yetki verdi. Birçok oyuncu aldık transferde. Birçok da Süper Lig'den görüştüğümüz oyuncular var. Bunlarla ilgili de çalışma yapıyoruz ve iyi oyuncular getirdiğimizi düşünüyoruz. Daha eksiklerimiz var. Süper Lig'de yani şöyle diyeyim size, bu ligi oynayabileceğimiz doğru oyuncuları seçerek, doğru oyuncularla hareket ederek iyi şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden acele etmek istemiyoruz bazı şeylerde. Aceleci olup yanlış kararlar da vermek istemiyoruz.
Kaleci konusunda herhangi bir tasarrufunuz var mı?
Kaleci konusunda evet, baştan beri biz kendi çocuklarımıza da güveniyoruz.
Sezon başlayacak.
Muhammed ve Bart vardı biliyorsunuz. Bunlarla ilgili de hocalarımızın görüşleri doğrultusunda bir kaleci daha aldık zaten biliyorsunuz, Orkun diye. Bununla ilgili şu anda teknik kadronun vereceği karara göre yeni bir kaleci de bakabiliriz.
Hocam kamuoyunda konuşuluyor ama doğru bilgiyi tabii sizden almamız lazım. Sizin buraya göreve başladığınız dönemden itibaren konuşulan şey vardı. Bazı dışarıdaki, il dışındaki büyük şirketlerle görüşme yaptığınız ve Boluspor sponsorluk kazandıracağınızı ve kazandırdığınızı söyledi.
Evet. Evet.
Bu çalışmalarla ilgili
Bu şöyle bir yol izliyoruz.
bir yol.
Yani Faturamatik'le görüşüyoruz. Faturamatik büyük bir sponsorluk almayı düşünüyoruz ondan. Birkaç tane inşaat firmasıyla görüşüyoruz. Bunlarla da iyi, olumlu gidiyor zaten. Faturamatik bizim kulübümüzle ilgili bir çalışma yapıyor şu anda. Bu çalışmada ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağız zaten. Ama çok olumlu bir çalışma. Kulübümüze sadece bu yıl değil, önümüzdeki yıllarda da büyük gelirler getirebilecek bir çalışma. Bunu yönetimimiz değerlendiriyor, oturuyorlar, konuşuyorlar. Karşılıklı fikir alışverişi yapıyorlar şu anda Faturamatik'le.
Transferin ne kadar içinde?
Ne kadar gelen oyuncularda yetkiniz var?
Tam yetkimiz var transferde. Teknik heyet ve yönetim kurulumuz sağ olsun Mustafa Yüksel Beyefendi bize tam yetki verdi. Bu konuda da hiç bizden hiçbir oyuncu konusunda da bizi etki altına almadılar zaten. Neyi istersek aldık. Hocanın, teknik heyetin karar verdiği oyuncuların hepsine gittik. İstediği oyuncuların hepsini, sistemine uyan oyuncuların hepsini almaya çalıştık ve aldık yani. Şimdiye kadar alamadığımız oyuncu olmadı sistemimize.
Hocam, bir de kamuoyunda konuşulan ücretlerle ilgili. Şimdi daha önceki yabancı transfer sayısına baktığım zaman 80-90 bin ile 100 bin bazında Boluspor'da oyuncu alıyordu da şu anda gelen oyuncuların kamuoyunda konuşulan ve bu işin içinde olduğunuz için söylüyorum.
Hı hı.
350-400 bin euro, 360 bin euro civarında konuşulan bir rakamlar var. Bunların gerçekçi olayı nedir?
Yok yok. O, yani çok müsriflik olur. Öyle rakamlar yok yani. Verdiğimiz rakamlar bu ligin altında rakamlar. Ya biz de, daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. Biz yani çok para verip isim oyuncu almaya uğraşmadık zaten. Bu ligde oynayabilecek oyuncular. Biliyorsunuz bu lig daha evvelden Süper Lig'deki veya PTT'deki takımlar büyük paralar harcadığında lige çıkamadılar. Küçük paralar harcayıp doğru transferler yapıldığında zaten lige çıkarsınız. Yani çalışmamız o yönde ve şimdiye kadar görüştüğümüz, aldığımız oyuncular da sistemimize uyuyor. Teknik heyette kesinlikle onların dışında bir oyuncu almadık zaten. Yani ki, ne diyeyim size, öyle dışarıdan biri söylesin, yok oradan geldi, yok buradan geldi diye bir şey yok. Sağ olsun Mustafa Yüksel bize tam yetki verdi ve hangi oyuncu istediysek onu aldık.
Hocam
Hocam transferin son gününe kadar devam edeceğiz.
Edeceğiz. Edeceğiz. Yani Süper Lig'de şu anda anlaştığımız bir sol bek var. İsmini de söyleyeyim. Lucas Lima ile görüştük, protokol imzaladık. Şu anda Brezilya'da. O da geliyor. Yani geldiğinde bize büyük katkıda bulunacağını zannediyorum. Lucas Lima'yı da abartıldığı gibi çok büyük rakamlara almadık yani. Çok ucuz, düşük rakamlarda aldık.
Lukas'la ilgili söylemedim ben. Diğer yabancı oyuncularla ilgili çünkü biz de olayın için takip ettiğimiz için bu konularda dışarıda konuşulan konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Tabii ki yetkili olarak size sormamız lazım.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Yani 360 bin euro stopere ve Reşat'a verilen paraların konuşuyoruz. Da
Yok, yok. Çok düşük rakamlar. O dediğiniz rakamların hiçbiri yok. O düşündüğünüz rakamlar değil. Onları şöyle söyleyeyim, yarı yarıya düşünün. Yani biz zaten 300 bin liralara hiç çıkmadık. Yarı yarıya rakamlarla geldi çoğu.
Hocam az önce sponsorluk konusunda soru sormuştu arkadaşlar. Şimdi Boluspor'un önceki sezon adı Geosis Boluspor'du.
Evet.
Ve 5 artı 15 miydi?
Böyle bir anlaşma yapıldığı vardı Savaş Başkan döneminde.
Evet.
Şimdi onlarla tekrar görüşüldü mü yeni sezon için?
Vallahi onları yönetim görüşüyor zannedersem bazı firmalarla, Bolu firmalarıyla.
Yok, onlarla devam edileceğine dair. Yani bu sezon, yarım sezon, önümüzdeki sezonu Galatasaray maçında mı önce olduydu? Yeni sezonda da tekrar devam edileceği söylenmişti.
Yok, hayır. Şu anda görüşülüyor ama devam, yani anlaşılan bir firma olmadığını biliyorum.
Hocam bir de geçtiğimiz gün Sayın Hocamız Mustafa yaptığımız toplantıda sormuştum.
Hı hı.
Siz de sportif direktör olarak antrenmanlara baktığınız zaman sizce de eksiklik değil miydi?
Hı.
İlk antrenmandan bugüne kadar oyuncu verilerinin tutulmaması, sezon içine yaydığınız zaman futbolun içinde olan bir kişi olarak söylüyorum. Hani Trabzon dediniz, Başakşehir dediniz, birçok takım ismini saydınız.
Evet. Hı hı.
Siz de bu konularda yetkilisiniz, futbolu bilen bir insansınız her şeyden önce.
Evet.
Bu konuda müdahale etme durumunuz olmadı mı? Yani çünkü 7.
Ettik.
8. haftadan sonra bu oyuncuların bireysel düşüş ve sakatlıklarını nasıl kontrol edebiliriz?
Hı hı.
Yüklemelerdeki fazla yükleme mi oldu, az yükleme mi oldu?
Haklısınız.
Antrenmanı yaparken antrenman süresindeki fazla çalışmanın ne kadar zararı olacağını, bu veriler tutulmadığını görüyorum ben.
Hı.
Bu yarın bir gün sıkıntı olmayacak.
Şimdi verilerle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Burada alanda kesiciler olduğu söylendi. Verileri, anlık verileri alıyoruz ama genel olarak kesik kesik alıyoruz. Bunu sonra hayır.
Sadece bu veriler sonradan gelir zaten. Hocam yani kesinlikle sonradan gelir.
Hayır, şöyle diyeyim. Veriler gelmiyor işte. Sorun orada.
Ama geçen sene bile kullanıyordu. 3-4 senede. Çünkü Bolu'da bütün kamplarda kullanılıyor bu veriler oyuncularla ilgili.
Haklısınız. Haklısınız ama o verileri geçen seneki kullanan arkadaşlar da aynı şeyi söylüyor. Tam bir şekilde, verimli bir şekilde çalışmadığını söylüyor. Dün atletik performans hocamızla biz Avusturya'dan bir bu firmayla bir bağlantıya geçirdik. Dünden beri çalışma yapıyorlar. Çalıştırmak için de ellerinden geleni yapıyorlar. Şu anda zannedersem aktif duruma geldi. Ve haklısınız. Ben size hak veriyorum o konuda. Bunların mutlaka yapılması gerekiyor. Bir takım için olmazsa olmazımız bu zaten. Doğru söylüyorsunuz.
Sezonun başındaki eksiklik yani şimdiye kadar bir oyuncunun yarın 8.
Doğru söylüyorsunuz.
haftadan sonra herhangi birisi gelse bile oyuncuyla ilgili, Ömer Hoca ile ilgili bilgi alacak. Ama hiçbir veri yok yani bu ligin uzun maratonunda 5 tane takımın düştüğü bir pozisyonda ince eleyip sıkı dokuyoruz kulüp olarak.
Haklısınız. Hı hı, hı hı.
Bu en büyük eksiklik olarak diye ben öz eleştiri yapıyorum ben bu konuda.
Haklısınız. Ben de size aynı fikirdeyim bu konuda. Bu konuyla ilgili inanın biz her gün söylüyoruz ve her gün de bunun çalışması yapıyoruz. En son kararımız bir analiz programı daha almak. Yani çünkü verileri tam anlamıyla alamıyoruz. Problem var GPS'te. Yani bir alıyor, bir almıyor, bir veri geliyor, bir gelmiyor. Onunla ilgili de çalışma yapıyorlar. Herhalde Mustafa Başkanıma söyledim ben. Dün bunu bir araya geldiğimizde konuştuk. Bu hafta onu da çözeceğiz inşallah. Ben sizle hemfikirdeyim o konuda.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Bundan sonra kaç tane transfer yapılması planlanıyor?
Valla biz şu anda bir 7-8 tane daha Süper Lig'den görüştüğümüz oyuncular var. Bunlarla ilgili de dün yönetim kurulumuzdan tekrar oturup konuştuğumuzda bizlere tam destek verdiler. Bunlarla ilgili de görüşmeler yapıyoruz. İlerleyen günlerde sizlere bunlarla ilgili bilgi vereceğiz zaten.
Lukas'ın ne zaman gelmesi?
Lukas'ın gelmedi pazartesi günü Allah izin verirse burada. Pazartesi günü gelecek.
Takım kaptanı ile ilgili herhangi bir netleşen isimler var mı?
Valla Hasani var, Rahman Buğra var, bir de Nabi var takım kaptanlığında. Üçünü zaten kaptan olarak belirleyeceğiz. Bunu da ortak karar verdik yönetim ve teknik heyetle birlikte.
Peki bu görüştüğünüz futbolcuların mevkisi ne?
Yani santrafor bakıyoruz Türk, görüşüyoruz. Yine kanat bakıyoruz Türk. Yine stoper bakıyoruz Türk. Sağ bek, sol beklerin şu anda biliyorsunuz alternatiflerimiz yok. Alternatiflere bakıyoruz. Bir de acele etmiyoruz. Biliyorsunuz yıllardır Türkiye'de ligler başladığında hocalar bir sürü oyuncuyu boşa çıkartıyor. Biz de maddi anlamda zorlanmamak için, maddi anlamda yanlış şeyler yapmamak için bekliyoruz ve transferi öyle gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Biliyorsunuz ben Okan'ın ondan sonra Abdullah Avcı'nın falan menajerliğini yaptım daha evvelden. Galatasaray'dan da
Futbolcu menajerliği yaptınız mı daha önce?
yaptım, evet. 21 sene menajerlik yaptım.
Ne zamandan beri yapmıyorsunuz?
Ne zamandan beri? 3 yıldır yapmıyorum.
Altay'da çalıştınız sanırım. Bir Akhisar'da çalıştınız.
Altay'da çalışmadım ben.
Yok, Akhisar'da çalıştınız.
Akhisar'da Ziraat Türkiye Kupası zamanında çalıştım. Onun dışında çalışmadım. Sadece başkan adayı beni davet etti, öyle gittim. Hı hı. Yani şöyle diyeyim, Süper Lig'de yani bu ligde oynayabileceğimiz oyuncular. Şimdi bize ligden, Süper Lig'den çok isimler geliyor ama böyle afaki paralar, ondan sonra yani kulübün parasını almak için almak istemiyoruz yani. Almak için aldığımız oyuncularla da bu ligde oynayamazsınız. Onun için bu ligi bilen, bu ligi doğru götürebileceğimiz ve sadece bu yıl için değil. Sözleşmelerde şuna dikkat ediyoruz. Yani önümüzdeki yıla da bu seneki şeyleri, şimdi kiralık çok oyuncu varmış. Hepsi gitmiş. Biz bu sene bocaladık ama önümüzdeki yıl hiç değilse bocalamayalım. Yani biz gitsek bile bocalamayalım. Takımda oyuncu kalsın.
Şimdi transferin son günlerini bekleyeceğiz. Yani mantıken doğru. Hani yani boşta kalan, takımda yer bulamayan oyuncuların gelmesi kadar doğal bir şey yok da.
Hı hı. Hı hı hı.
Bunda da şöyle bir handikapı var ama takım olabilmek adına en az bir 4-5 haftanı ya da 7-8 haftanı
Hı hı.
feda etmen gerekiyor. Yeni gelen oyuncuların adaptasyon süreci, takıma uyumu, yerlerinin garantiye alması vesaire.
Doğru söylüyorsun.
Bunlar bir problem. Ligimizde de bu sene çok çetrefilli bir lig.
Hı hı.
Transfer yasağı olduğunu bildiğim kadarıyla fazla bir takım yok.
Yok, evet.
5 takım düşecek.
Hı.
Biz takım olana kadar kayıplar yaşarsak bu bizim için bir sıkıntı olmaz mı? Boluspor zaten zor bir dönemden geçiyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Daha büyük bir sıkıntı olmaz mı? Ve gelenler de uyum sağlamazsa daha da bu sıkıntımız artmaz mı?
Ya şöyle söyleyeyim size, yani biz bu süreçte bir oyuncu topluluğu zaten topladık. Yani bu topladığımız oyuncularla bir takım kurmaya uğraştık ve kurduk da. Şu anda takımı ben beğeniyorum. Ha, sistem kopukluklar var bazı bölümlerde ama sadece bizim için geçerli değil. Başka takımlarda da var bu kopukluklar. Yani bizim için dezavantaj olan veya avantaj olan şeyler diğer kulüpler için de geçerli. Onun için biz bir ana kadroyu kurduk. Kafamızda bir şeyler oluşturduk. Bundan sonra hata yapmayalım istiyoruz. Daha rahat alalım oyuncuları. Daha böyle pazarlık yapma şansımız olsun. Piyasa çünkü çok yüksek. Dikkat ediyorsanız siz daha iyi takip ediyorsunuz. Yani 700-800 bin eurolar, 900 bin eurolar veren takımlar var. Ama ne kadar başarılı olur bilemiyorum. Yani onun için ben sizle hemfikirim ama burada da çok dikkatli bir transfer yapmak lazım. Alıp da burada çocuğu oturtturmamak lazım. Takım yapmak lazım. Takım olmak lazım. Sadece bu futbol takımı için demiyorum. Sizlerle olsun, işte taraftarla olsun, bir aile ortamı kurmamız lazım. Yani birleşmemiz lazım. Birleştiğimiz vakit her şey olur. Yani burada gelen abilerimizin hepsi Bolu sevdalısı insanlarsınızdır. Yani burada bir zannetmiyorum Bolu dışında başka bir takım tutup da buraya gelen insan yoktur burada diye düşünüyorum. Onun için hep beraber doğru şeylere karar verip doğru şeyleri yapmamız lazım. Yani ben bir de çok böyle alalım, onu alalım, bunu alalım, işte ismi olsun, kamuoyunda işte adı şu, ya yanlış transfer olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizler de tecrübelisiniz, sizler de sporun içindesiniz, futbolun içindesiniz. Yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Çoğunuz benim kadar bilgi olduğuna inanıyorum ben. Yani yanlış şeyler yapıp da ya sonra bunu niye yaptık demememiz lazım. Öyle bir hakkımız da yok zaten. Boluspor'un parasını alalım da almak için alalım da sonra bu parayı işte biz ne yaptık demememiz lazım. Eğer futbol adamıysak, doğru insansak bunları demememiz lazım.